Merhaba, ben Atilla Kılıç. Kanalımda yayınlanan bütün Aziz Nesin hikayelerinin geliri Nesin Vakfı'na bağışlanacaktır. Kanalım henüz bir maddi kazanç sağlamıyor. Aziz Nesin'in bin dokuz yüz elli altı yılında Akbaba Mizah Yayınları tarafından yayınlanan Damda Deli Var adlı kitabından Ev Yaptıracaktı adındaki öyküsünü okuyacağım. Ev Yaptıracaktı. Çocukluğundan beri kira evinin ne demek olduğunu bildiği için ne olursa olsun başını sokacak bir ev sahibi olmayı istiyordu. Çocukluğunun en büyük, en derin anıları bir kira evinden başka bir kira evine taşınmalarıydı. Her taşınmada ille annesiyle babası kavga ederler, darılırlardı. Kırılacak eşyalar, tabak, çanak, şiltelerin arasına, yumuşak yerlere konur, denkler yapılırdı. Annesi sac ayağından mangal borusuna, gazete kağıtlarına sarıp sarmaladığı balık ızgarasına kadar bütün ufak tefeği denklerin bir yerine tıkıştırırdı. Eşyalar çift atlı arabaya yüklenir, annesi hala arabanın şurasına burasına dibi delinmiş konserve kutularından saksılara dikilmiş sardunyeleri, karanfilleri, haseki küpelerini, ıtırları yerleştirmeye çalışırdı. Çocukluk günlerinin eşya taşıyan, bir yerinden küp görünen, bir yanına iple tel dolabı bağlı arabalarını hiç unutamamıştı. Eşyalar yeni eve gelince birkaç tabak, lamba, bardağın kırıldığı, zeytinyağı, sirke yahut annesinin yaptığı gelincik şurubunun, kantaron yağının açılan şişeden döküldüğü, çamaşırları berbat ettiği görülürdü. Babası, "Fakirlik rezillik be!" diye bağırırdı. Hep bunlar babasıyla annesinin yeni baştan kavgalarına sebep olurdu. Yeni eve yerleşmek de ayrı bir dertti. Tam yerleşirler, rahat edecekleri sıra ya kirayı veremezler, mahkemelere, icralara düşerler, polisle, karakolla eşyalar sokağa dökülür ya da ev sahibi ben oturacağım, evi tamir ettireceğim gibilerden bir bahaneyle onları evden çıkarırdı. İstanbul'un hemen her semtinde oturmuşlardı. İlk çocukluğu Kasımpaşa'da, sonra Üsküdar'da geçmişti. İlkokula Süleymaniye'de başlamıştı. Üçüncü sınıfı Aksaray, Cerrahpaşa, Şehremini'nde üç ayrı okulda okumuştu.
İstanbul'da nereye, hangi mahalleye gitse ille oradaki evlerden birinde bir anısı bulunurdu. Babasının sözleri kulağına küpe olmuştu. Dünyada mekan, ahirette iman. bin dokuz yüz otuzda liseyi bitirip hayata atıldığı zaman artık ne annesi vardı ne de babası. Kiracılık derdini bildiği için bir ev sahibi olmadan evlenmeyecekti. Beş yıl bir kat elbiseyle yetindi, cigaraya, rakıya alışmadı, sinemaya, tiyatroya gitmedi, gezip tozmadı, bir keşiş, bir Hint fakiri gibi yaşadı. Beş yılın sonunda dişinden tırnağından iki bin lira artırabildi. Onun gibiler için iki bin lira çok para sayılırdı. Parasına göre hatta bin liraya bile satılık evler vardı ama onun isteyince değildi. Çürük çarık şeylerdi. Bir arsa alıp üstüne kendim bir ev yaptırayım diye düşündü. Deniz kenarında güzel görüntülü, geniş bahçeli, caddeye yakın bir ev istiyordu. Olunca olmalı. İstediği yerde, aradığı şartlarda iki arsa buldu. Birine üç bin, öbürüne üç bin beş yüz istiyorlardı. Bin liraya bile daha geniş arsalar vardı ama isteğine uygun değildi. Daha bir zaman para biriktirmeliydi. bin dokuz yüz otuz yedi yılında toplanan dört bin lirasını cebine koydu, artık istediğinden güzel bir arsa alacağına güvenli araştırmaya başladı. üç bin beş yüz lira istedikleri arsaya gitti. Bu arsanın yarısı satılmış, üstüne bir villa yapılmıştı. Öbür yarısına beş bin lira istiyorlardı. Eskiden üç bin lira dedikleri arsaya gitti, buraya altı bin lira istiyorlardı. En beğenmediği bin lira dedikleri arsaya da dört bin beş yüz diyorlardı. Parasını bankaya yatırdı. Eskisinden daha tutumlu oldu. Pençe pençe üstüne kundura, yama yama üstüne elbise giydi. Artık deniz kenarında arsadan vazgeçmişti. Şehrin iyice bir yerinde arsa arıyordu. Arsayı alacak, ev yaptıracak, eşya alacak, evlenecek, çoluk çocuğu olacaktı. bin dokuz yüz kırk üç yılında ancak beş bin lirası toplanabilmişti. Ne kadar elini sıktıysa da pahalılık yüzünden daha çok para biriktirememişti. dört bin lira dedikleri arsanın üstüne dört ev yapılmış, geriye bir parça boş yer kalmıştı. Buraya da altı bin istiyorlardı. Artık çoktan şehir içinde arsa almaktan vazgeçmişti. Şehrin kenarındakine bile razıydı. Ama nerede?
Artık tutumlu değil de cimrinin, pintinin biri olmuştu. Yemiyor, içmiyor, ha babam para biriktiriyordu. Terfi etmişti, maaşlar da yükselmişti. Şimdi eline eskisinden daha çok para geçiyordu ama bin dokuz yüz elli yılına kadar ancak yedi bin lirası olabildi. yedi bin liraya arsa mı? Gülüyorlardı. Şehrin dışının dışında bir evlik değil, bir kulübelik arsalar bile bu paraya satılmıyordu. Ta eskiden baktığı iki bin liraya satılan arsanın yirmide bir parçası boş satılıktı. Buraya kırk bin lira istiyorlardı. Arsa alabilmek için daha çok para biriktirmekten başka yol yoktu. Yeni bir hızla para biriktirmeye başladı. Evinin planını bile yapmıştı. İçinde hem alaturka hem de alafranga helası olacaktı. Bir yatak odası, bir misafir odası, bir yemek odası, bir salon, bir odada çocuklarına. Beş oda istiyordu. Eskiden evini iki kat üzerine isterken şimdi planını değiştirmişti. Artık yaşlanmıştı. Düz ayak ev istiyordu. bin dokuz yüz elli dört yılında on bin lirası olmuştu. İstanbul kazan o kepçe arsa aradı. Bu kadar paraya ancak Çekmece yahut Kartal sırtlarında yer bulabiliyordu. Biraz daha dişini sıkıp, biraz daha kemeri sıkıp para biriktirmeliydi. Hele bir arsayı alsa bir de üstüne ev. Beş odadan vazgeçti. Bir alaturka bir alafranga heladan vazgeçti. Tek bir oda yeter ki başını sokabilsin. Evini yaptırır yaptırmaz ilk iş evlenecekti. bin dokuz yüz elli altıda emekliye ayrıldı. Artık emekli maaşıyla ne kadar az yese içse para biriktiremezdi. on iki bin lirasını aldı, yirmi altı yıllık çalışmasının kuruş kuruşa biriktirerek verdiği sonuç işte bu on iki bin liraydı. Ne şehrin içinde, ne şehrin dışında, ne deniz kenarında, ne dağ başında bu paraya arsa yoktu. Arsa aramaktan yirmi yıl daha yaşlanmıştı. Babasının sözleri kulağında çınlıyordu. Dünyada mekan, ahirette iman. Bu dünyada mekan kalmamıştı. Öbür dünyaya bakmalıydı. Arsa aramaktan yorgun argın döndüğü bir akşam yolunun üstünde bir mezarlık gördü. İçeri girdi. Burası ne kadar da güzeldi. Tıpkı hayalindeki evin bahçesi gibi güzel bir bahçe, çiçekler, çayırlık, çimen. Temiz yeşillik ve renk renk çiçekler, güller arasında mermer mezarları görünce...
İnsanın hemen şu güzel mezarların içine gireceği geliyor, diye söylendi. Nasıl olsa ölecek değil miydi? İşte buradan bir mezar yeri satın almalı, sağlığında istediği gibi bir mezar yaptırmalıydı. Mezarlık bir tepede denize karşıydı. Serin selvi gölgeleri altında sonsuz uykuya yatmak, yaşamaktan daha iyiydi. Ertesi gün hemen Mezarlıklar Müdürlüğü'ne koştu. Kendisi için bir mezar yeri satın alacaktı. Sizin istediğiniz mezarlıkta boş yer yok, dediler. Ama eğer isterse başka bir mezarlıkta yirmi bin liraya iyi manzaralı bir mezar yeri satın alabilirdi. Utanarak, e, daha ucuzu bana göre bir yer yok mu, dedi. Vardı. on beş bine, on iki bine, on bine de vardı. Düşündü. Arsa işinden tecrübesi vardı. Ertesi güne mezarlar da fırlar, bu paraya mezar bulamazdı. Hemen o gün muameleyi yaptırdı, görmeden mezarını satın aldı. Sonra gidip gördü. Kapalı, manzarasız, kırık dökük mezar taşları arasında bir yerdi. Ama o sevindi. Göz bebekleri parlayarak, "Oh, burası benim," dedi. Şimdi her gün eskiden işine gittiği gibi sabah erkenden mezarına geliyor, nihayet bir toprak sahibi olmanın gururuyla burada oturuyor, yabani otları temizliyor, getirdiği çiçekleri dikiyor ve adeta mekanına kavuşacağı günü hasretle bekliyor. Son.